Kaldığımız yerden devam edelim. Bir önceki videoda bölüm ekleyin kısmında kalmıştık. Buradan e, hoş geldiniz kısmında ana sayfada bizi ilk karşımıza çıkacak aslında tasarımı bir nevi bize vermiş. Mesela burada hoş geldiniz kısmı bizim bu. Zaten burada da bölüm hoş geldiniz yazıyor gördüğünüz gibi. Burada sadece atmış, tasarımı özelleştirmiş. Bu kadar. Burada hakkında da tanıtım, biliniz hakkında kısmı yani. Genel olarak sitede, ana sayfada tabii ki bulunduracaksanız ana sayfada bir tık aşağılarda kalır. Öncelikle hoş geldiniz kısmı olur. Hakkında kısmı bir tık aşağıda kalır. Ürününüz varsa ürününüzü tanıtırsınız ki burada gördüğünüz gibi ürün tanıtmışlar öncelikle. Hakkınızdadan önce ya da sonra ekibiniz varsa ekibinizi tanıtabilirsiniz. Ki böyle bir sitede bizim ekibe ihtiyacımız yok tabii ki. İletişim kısmı, bunu direkt iletişim sayfasında kullanabiliriz. Keza aynı şekilde buradan iletişime gittiğim zaman göstereyim hemen kısaca. Bir önceki videoda ben Google Maps eklemiştim. Google Maps burada yoktu çünkü, hatırlarsınız. Buradan geleyim. Burada otomatik mesela Google Maps ile iletişim kısmı var. Ben buradaki iletişim kısmını gelip silip bunu buradan kaydırıp ekleyip hayatıma devam edebilirim. Buradaki tasarım hoşuma gidiyorsa bununla devam ederim kısaca. Tanıtım. Buradan biz şuraya tıklayıp ana sayfaya hemen geri dönelim. Tanıtımda gördüğünüz gibi atıyorum ben ürünlerimde yüzde elli indirim yapacağım. Bunu ekliyorum. Buradaki görseli değiştirebilirim. Animasyon ekleyebilirim. Yine aynı şekilde zaten üstüne tıkladığınız zaman şu an, e, şurayı kapatmam gerekiyor sanırsam. Geleyim. Evet. Burada, e, tasarım ekleme, düzen ekleme, genişletilmiş yani böyle site boyu, site boyu demeyeyim daha doğrusu, ızgara çizgilere boyu genişletme yapmış burada. Buradan ayırıcılar dediği zaman şöyle arka planla görüyorsunuz şu an ortada oynuyor. Ayırıcılar dediği zaman arka plan şey yapıyor zaten. Arka plan değiştir de burada kendiniz arka plan ekleyebilirsiniz mesela gibi. Sütun yönete bastığınız zaman da tahminen bize bu iki, evet, iki şeyin, e, yerleriyle alakalı. Mesela sütun ekle dedim. Ekstra bir şey daha ekledi. Ve bir tane daha ekledim. Gördüğünüz gibi butonları kendimize göre yine düzenleriz burada. Sütun silmek istediğiniz zaman basarız, sileriz. Bunların her biri bir sütun. Sütunları yönetmede tamamen burayı yönetmek.
Hizmetler kısmına gelelim. Hizmetler de aslında bir nevi bizim tanıtımımız yani. Bizim şirketimizin, bizim mağazamızın, bizim işletmemizin verdiği hizmetleri burada kısaca özetleyebiliriz. Buradan hemen bir örnek vereyim aslında size. Bölüm seçip sürükleyeyim ve hizmetlere geleyim. Burada e, isterseniz tabii Türkçe bir site yapacaksınız tahminen. Buraya e, hizmetler yazarsınız. Hizmetlerinizin açıklamasını yaparsınız. Burada bizim tekrarlayıcımız var. Tekrarlayıcıya gelip öğeleri yönet deyip ekstra öğe ekleyip çıkarabilirsiniz. Öğelerin düzenlemesini burada çıktıktan sonra görüntüyü değiştir deyip görüntü değiştirip görüntü düzenle deyip buradan görüntünün Wix'in içinde kendi güzel tool'ları var bu konuda. Görüntüyü kırpmak istiyorum mesela. Kırparım. Ayarlamak istiyorum. Işık renk ayarı, kontrast ayarı vesaire vesaire, bunları Wix'in içinden kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Otomatik filtreleri var. Nesne silgisi var. Mesela şu kısmı şöyle kaldırmak istiyorum. Seçtim. Nesneleri sil dedim. A I kullanarak bu kısmı silmeye çalışacak. Basmasa mıydım acaba? Bir olasılık uzun sürebilir çünkü. Silmedi. Kendine göre bir şeyler tasarladı olsun. Bazen güzel çalışıyor. Ama dediğim gibi A I daha yeni gelişme aşamasında olduğu için pek iyi çalışmıyor zaten. Buradan tasarımına bakıp tasarım özelleştir deyip burada çerçeve seçebilirsiniz. Ayarlara basıp burada görüntüye tıklandığında göndermek istediğiniz bir mesela bağlantı açar diyeyim. Bağlantı seçer. Yine geldiğimiz kısım burası. Filtreler, az önceki kısım, animasyon ekleyebilirsiniz. Bağlantı az önceki yerden ekleyebilirsiniz ya da buradan da ekleyebilirsiniz. Bu tabii ki kısa yol. Yardımı geçtim. C M S'i zaten farklı bir videonun konusu. Bunları geri alıyorum hemen. Ve devam ediyorum. Hizmetler kısmı bu. Abonelik kısmına gelelim. Abonelikte mail bültenine abone olma mesela burada var galiba. Evet. Burada e-bülten var. Buradan abone olma input'u. Müşteri görüşleri. Burada işte müşterinizin size verdiği bir övgü varsa ya da işte seviliyorsanız ya da sevilmek istiyorsanız, <laughs> kendinizi iyi göstermek istiyorsanız ki, e, çok işe yarayan bir kısım bu, haberiniz olsun. Buradan kendinize övgüler yağdırabilirsiniz. Şöyle slide yana kaydırayım. Tabii slide animasyonunu falan kendinize göre yine özelleştirebiliyorsunuz. Zaten buna bir önceki videoda bakmıştık. Müşteriler, e, Burada iş ortaklarımızı ekleyebiliriz. Atıyorum benim iş ortağım diyelim ki Google. Buraya gelip Google'ın görüntü değiştirip logosunu ekleyip ondan sonra devam ederim buradan da. Müşterileri geçtim. Mağaza. Wix Store bazı sitelerde ekli olmuyor. Mağaza için Wix Store e, adı nedir? App'ine ihtiyacınız var. Burada Wix Store ekli olduğu için zaten ben bunu direkt sürüklediğim zaman oturacaktır buraya. Ama Wix Store ekli olmasaydı Wix Store tool'unu ekleyecekti buraya. Buradan yine aynı şekilde ürünleri, yani defalarca tekrar ediyorum bunu ama ürünleri kendinize göre organize edebilirsiniz. Mesela bastığında ürüne gidiyor. Sepete ekle, satın al, değerlendirmeler vesaire vesaire. Bunlara da beğenebilirsin kısmı. Geri dönüyorum. Şuradan ana sayfama geri döneyim. En iyisi olacaktır. Ve kaldığım yerden. Randevular. Bu e, öğekle kısmında randevu kısmı vardı. Benzer bir şey. Yani atıyorum psikologsanız kullanabilirsiniz. Diş hekimiyseniz kullanabilirsiniz. Gibi gibi. Randevu bildiğiniz. Etkinlikler, bilet satma işleri. Ya da atıyorum benim bir konser mekanım var mesela diyelim ki. Konser mekanında bu ayki eventleri gireceğim. Bunu sürükle bırak diyorum. Eklenmesini bekliyorum. Hazırmışız. Evet. Ama evet, daha yeni eklendi. Buradan etkinlikleri göster, etkinliği yönet, etkinliği yönet deyip kontrol panelinden, tabi açılırsa kontrol panelimiz, etkinlik girebiliriz. Gördüğünüz gibi etkinlik ekleriz. Buradan her türlü bilgileri girip taslak oluştur deyip şu an oluşturamadık. Bir şey girmemiz için buradan çıkarız. Etkinlik ekleme bu kadar. Buradan çok fazla şey olduğu için maalesef kasıyor ya. Çok kötü bir site seçmişim. Neyse. Devam edelim. Temel dediği şey görsel atma, video atma, arka plan videosu. Metin dediğimiz şey işte tanıtım videoları. Videoların ne pardon, tanıtım metinleri girme gibi gibi şeyler. Liste, Az önceki göstermiş yerleri aynı. Yani aslında sürekli kendi tekrar ediyor. Bizim şurada kullanacağımız üç beş tool var yani. Formda mesela, bunun kendi formunda mesela aşırı input, yani aşırı bir girdi yapamıyorsunuz. İletişim kısmında. Ee, önceden bir diş hekimli, diş hekimine bir site yapmıştım. Orada benden çoklu input istemişti. Yaklaşık yirmi tane. Wix'le bunu başaramamıştım. Wix'in o zaman bir e, özel bir app'i vardı. Şuradan app mağazasına, pardon pardon. App mağazasına gidelim. O zaman burada bir app vardı. O app'le yapılabiliyordu. Ama ücretsiz bir çözüm bulmamı istedi. Ben de çözüm olarak şöyle bir şey yaptım. Google Form oluşturdum. Kendi mail üstünden. Ardından geldim. Buradan ee, şu an göremiyorum. Ha, pardon, gördüm. Tamam. Buradan site gömmeye bastım. Ekledim ve Google Form'u siteye ekledim. O şekilde bir çözüm bulmuştuk. Kaydedilen bölümler. Bunu siz kaydederseniz bir şeyler burada görünür. Bu kısım bizim site sayfalarımız kısmı. Burada e, ana sayfayı gizlemiş. Ana sayfayı buradan basıp menüde göster dersem menümüz burası. Burada görünecektir. Ama ana sayfayı biz genel olarak logoya tıkladığımız zaman ana sayfaya yönlendirme olarak yaptığımız için ki genel olarak tüm sitelerde de böyle yaparlar. Gördüğünüz gibi ana sayfa butonunu buradan gizledim. Buradan ürünler, bilgisayarlar, tabletler vesaire vesaire. Burada bazı şeyler var. Bizim sitemizin alt başlıkları. Şimdi mesela ben bilgisayarlar sekmesinin altında tabletler, pardon çok saçma oldu. Şöyle diyelim. Tüm ürünler sekmesinin altında bunların bulunmasını istiyorum. Buna basarım. Alt sayfa derim. Gördüğünüz gibi tüm ürünlerin alt başlığı oldu tabletler. Drone kameralara da basayım. Ses ürünlerini de basayım. Ki ses, ses ürünlerinde zaten kulaklıklar ve hoparlörler olarak alt başlık girmişler. Bunu alt başlık, bu direkt kendisi bir başlık olduğu için alt başlık yapamıyoruz maalesef. Neyse. Cep telefonlarını şöyle yapalım. Üste çekelim ki bu bir alt başlığa ayırsın. Ses ürünlerinin alt başlığı oldu yanlışlıkla. T V sinemasını alt başlık. Alt başlık. İndirim kendisi zaten başlığı bir başlık. Şimdi buraya gelelim. Ön yüzde diyelim. Alt başlık dediğim şeyin ne olduğunu şöyle göstereyim size.
Evet, sayfa bulunamadı diyor. Gördüğünüz gibi alt başlık bu. Alt başlık yapmamız yani bizim bu işimize yarar. Bastığımız zaman tabi bilgisayarlar sitesine, bilgisayarlar başlığına daha doğrusu bağlı olan bir site olmadığı için öyle bir hata verdi bize az önce. Burada hakkında kısmını, iletişim kısmını, bunları burada gördüğünüz gibi üst kısma yazmış. Sayfa olarak hakkında kısmı var. Ama menülerde hakkında kısmının görünmesini istememiş. Şimdi menüde göster dediğim zaman burada gördüğünüz gibi hakkında burada görünür. Bizim istediğimiz şey bu değil bu sitede. O zaman ne yapıyoruz abi? Hakkında sitesini biz oluşturuyoruz. Hakkında sitesini oluşturduktan sonra buradan e, menüde gizle diyelim. Görünmesin. Geliyoruz. Burada üst kısımda hakkında yazısını yazmış burada. Ö ekle metin. Buradan bir metin eklemiş. Ardından metni düzenle demiş. Burada gördüğünüz gibi bağlantıya basmış. Ki şuradan daha net görünür bağlantı kısa yolundan. Burada sayfa demiş. Hangi sayfaya? Hakkında sayfasına yönlendirsin demiş. Yani hakkındayı menüde değil de burada kullanmış burada. Buradan devam edelim. Diğer şey, şey konuşamadım. Diğer şeylerde de aynısını yapmış. Siteyi izlemiş. Ama site aslında var. Mesela şartlar koşullar basalım. Şartlar ve koşullar. Çerez politikası. Yardım merkezi. Gördüğünüz gibi bunların hepsini aslında bir site girmiş. Fakat burada metne bağlamış siteyi ve menüden gizlemiş. Kayıt ve giriş. Üye kayıt formu, üye giriş formu. Ee, basalım. Ya yeni üye kaydı yapacağınız zaman hangi işte hangi seçenek önce görünsün tıkladığınız zaman butona. Sosyallik ve topluluk, koşullar, ee, varsayılan form, özel form, varsayılan form, Wix'in kendi formu, özel form derseniz özelleştirebilirsiniz formu. Değerlendirme sayfasına gelelim. İşte ürünün değerlendirme sayfası, teşekkür sayfası atıyorum. Ee, işte ürünümüzü satın aldığınız için teşekkür ederiz. Üye sayfaları. Birisi sizin sitenize üye olduysa buradan profiline inebilir, hesabına, adreslerine, siparişlerine görebilir vesaire. Yani sizin aslında e, gördüğünüz her şey. Bunların hepsini birer birer özelleştirmek için Wix dediğiniz aslında zaten kendi arayüzünüzü özelleştirme. Tamamen bu. Kendi zevkinize göre. Burada gittiğiniz sitelerde basıp ayarlar deyip buradan özelleştirmenin hepsini tek tek yapabilirsiniz. Özelleştirmek istediğiniz şeyin üstüne tıklayın. Direkt özelleştirin. Wix budur yani.
Mağaza sayfaları. Ürün sayfasına bastığımız zaman ürünün nasıl görünmesi gerekiyor? Ürüne tıklandığı zaman kategori sayfasına gelelim. Burada işte bizim kategorimizde neler var gibi gibi şeyler. Sepet sayfası. Sepete eklediğim şeyler nasıl görünüyor? Şu an sepet boş olduğu için hiçbir şey görünmüyor ama. Blog bu sitede yok zaten. Dinamik sayfalar. Ee, dinamik sayfa bir önceki videoda bahsettiğim dinamik sayfayla aynı şey. Etkinlik sayfası, etkinlik görüntüleme. Site teması. Site renklerini buradan seçiyoruz. Buradan sayfa arka planı diyerek mesela arka planı ayarlayabiliriz. Ya da kendimiz görüntü, video ekleyebiliriz. Renk seçebiliriz. Özelleştirme kısaca. Tema diyerek burada mesela bu site için Wix otomatik, yani otomatik de demeyeyim daha doğrusu, Wix'teki tasarımcı kendisine göre böyle bir renk paleti seçmiş. Mesela ben renk paletini bunu seçerim. O zaman ne olur? Sitemdeki renkler değişir. Gördüğünüz gibi bu daha çok mesela sizin yapacağınız işle bağlantılı. Mesela atıyorum bir enerji sektörü sitesi yapacaksınız diyelim ki. Enerji sektöründe renk olarak ne kullanırsınız? Mesela yeşil enerji kullanacaksınız. O zaman site teması yeşil olur. Ya da turuncu kullanacaksınız. Atıyorum. Daha çok böyle alevi andırması için kırmızı kullanacaksınız. Gibi gibi. Bu tamamen size kalmış. Ama bunlar hakkında da araştırma yapmanızı tavsiye ederim. Mesela e, dükkanların üstünde genel olarak bilmiyorum hiç dikkat ettiniz mi ama mesela sarı bir sayfanın üstüne siyahla yazı yazarlar. Bu araştırmalarda insanların dikkatini daha çok çektiği kanısına varıldığı için, ki galiba da işe yarıyor bilmiyorum aslında. Ona bakmak lazım ama genel olarak böyle yaparlar. O yüzden mesela e, hangi sektöre iş yapacaksanız o sektöre göre seçmeniz sizin için daha mantıklı olacaktır. Site teması buydu. Wix App Market. Az önce bahsettiğim gibi e, mesela formda yeterli girdiyi alamadığım için buradan ben bir app bulmuştum. Ama paralıydı. Burada kişilerin, ha, Wix'in kendi e, şeyleri var. Tool'ları var. Eklenebilecek. Mesela Wix Chat dediğimiz şu. Ondan sonra Wix Store dediğimiz zaten Wix mağaza hani eklediğimiz az önce. Wix Blog, Wix Bookings. Bunları zaten eklemiştik biz az önce, gördünüz. Burada uygulamalara bakarsınız. Kendinize göre mesela sitede bir şey eksik, Wix'te de yok. O zaman Wix App Market'e girip buradan bakacaksınız. Ya da e, daha güzel tool'lar oluyor. Paralı olduğu için tabii ki. Bakıp paranız da varsa verebilecek buna. Paranızı verip sitenizi güzelleştirirsiniz.
Buradan işletme bilgilerine erişiyoruz. Ee, gördüğünüz gibi aslında ya bunu sizin karıştırmanız lazım biraz da. İşletme olaylarını buradan düzenliyoruz. Medya kısmı. Medya kısmında da Facebook'tan medya çekebilirim. Instagram'dan video, e, medya çekebilirim. Bunlar tabii kendi hesabınıza bağlandığınız zaman çekebileceğiniz şeyler. Google Drive'dan ve Google Fotoğraflardan medya çekebilirim ya da medya yükleyebilirim bilgisayarımdan. Medya yükleye basayım. İsterseniz sürükleyip bırakabilirsiniz, isterseniz bilgisayardan yükleyebilirsiniz. Birini sürükleyip bırakayım. Bir de medya yüklediğim, bilgisayardan yüklediğim. iki bulalım buradan. iki P N G diyelim, aç diyelim. Logomuzu siteye yükledik gördüğünüz gibi. Yükledim. Bu ana sayfaya yükledi. Ama ben aslında bunu medyada durmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi site dosyaları burada gelir. Site dosyalarında da şöyle bir olay vardır. Ee, sizin alacağınız premium pakete göre e, gigabyte verir size. Atıyorum. İstediğiniz gibi kullanamazsınız burayı. Mesela elli gigabayt sınırı verir diyelim ki. Ona göre video eklersiniz, görsel eklersiniz elli gigabayta göre. Burada gördüğünüz gibi yine stok şeyler var. Zaten C M S'i de dediğim gibi başka bir videonun konusu. Editör kısaca böyle. Pek de kısa olmadı ama e, video bölündüğü için kusura bakmayın. Hem uzun oldu hem de arada bazen kedim miyavladığı için bölmek zorunda kaldım. Bazen site bug'a girdi. Yine de aşağı yukarı işinizi görecek, anlaşılabilir bir şey yaptığımı umuyorum. Diğer videoda görüşmek üzere.